Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en komik yemek sepeti yorumlarına bakacağız arkadaşlar. O yemek sepeti yorumlarında böyle güleceğimiz anlar olacak. Yani kısa yani arkadaşlar, kısaca yani güleceğiz, eğleneceğiz, geçeceğiz. Hemen arkadaşlar başlayalım. Ancak önce bir şey diyeceğim. Onu söyledikten sonra devam edelim. Arkadaşlar, videoda hiçbir kötüleme veya reklam amaçlı bir şey çekilmemiştir, bilginize. Evet arkadaşlar, onu dedikten sonra hemen devam edelim arkadaşlar. Bu arada şöyle söyleyeyim ki arada öksürüyorum arkadaşlar. Yani hastayım arkadaşlar. Bir geçmiş olsun yazarsanız sevinirim. Ve tüm geçmiş olsun yazılarına da kalp atacağım. Bilginiz olsun. O zaman haydi şimdi geçelim. Evet, öncelikle sayfamızı kapattık arkadaşlar. Evet, ilk yorumumuz ne zaman yazılmış? Tabii ki ismimiz belirsiz arkadaşlar. Kimin yazdığı belli değil arkadaşlar. Ne zaman yazmış? 11.09.2018, yani 2018'de yapılmış bir fiyat arkadaşlar. Hızı 10 üzerinden 2 vermiş. Servisi de 10 üzerinden 2 vermiş arkadaşlar. Lezzeti de 2, ay pardon arkadaşlar. Lezzeti 10 üzerinden 7 vermiş. Bakalım arkadaşlar, bu kadar kötü vermesinin nedeni neymiş? Yemek güzel fakat yemeği Frodo getiriyor galiba. 3 günde anca geldi. Keşke Kartal'la yollasaydınız arkadaşlar. Burada sanırsam arkadaşlar yani herhalde kurye 3 günde, tabii 3 günde değil de yani abartıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ama yani gene komik yani, geçelim. Evet, gene 20 gün önce verilmiş arkadaşlar. Bu arada 20 gün önce derken yani tam 20 gün önce mi bilmiyorum arkadaşlar yani. Çünkü şöyle bir şey. Şöyle arkadaşlar, 20 gün önce derken site ne zaman yüklendi bilmiyorum ancak ona göre 20 gün önce. Bilginiz olsun. Neyse. Bakalım arkadaşlar, hıza 10 üzerinden 1 vermiş. Servise de 10 üzerinden 1 vermiş. Lezzete de 1 üzerinden 1 vermiş arkadaşlar. <coughs> Yani arkadaşlar bu çok kötü bir şey demektir. Yani neden bu kadar kötü bilmiyorum ancak şimdi öğrenelim yani isterseniz arkadaşlar. Bakalım. Günden gundan güne arkadaşlar ya. Şunun çevirisini yaparsanız yani seviniriz.
Neyse devam. Ben yani anladığım kadar okuyacağım ve düzeltebildiğim kadar düzelteceğim. Günden güne bozdular. Her şey buz gibi gelir oldu ve çok geliyor siparişi falan diyorlar arkadaşlar. Burada anladığım kadar şuradan geliyor kelimesine kadar anladığımı söylüyorum. Yani eskiden çok sıcak getiriyorlarmış arkadaşlar. Sonra birden soğumuş. Neyse devam edelim. Siparişi getirirken kurye biraz değişik. Yani değişik derken onu ben pek anlamadım. Sanırım yazın devamında öğreneceğiz. Somurtkan bir havali tavırla sorumlu birine benziyor. Evet arkadaşlar, burada anladığımız işte somurtkan biriymiş, işte kendini havalı sanıyormuş veya havalı tavırlarla geliyormuş işte al bunu kardeş falan diyormuş herhalde, ben öyle anladım. Restoranımızın cevabı da yani restoran sahibi de ne yazmış? Okuyalım arkadaşlar. Günden güne bozulan sizlersiniz. Kurye kapıya geldiğinde beynin ağzından çık... Ne yazıyor lan? Çıkacakmış. O ne arkadaşlar? Ha, çıkacakmış gibi burun temizle. <laughs> Arkadaşlar inşallah sarı dolar yemez. <coughs> Temizlenme. Burun temizlenmez. İlk önce siz görgü kurallarını tam anlamıyla yerine getirin. Arkadaşlar buradan şu satıra kadar okudum. Şu satıra kadar okudum arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim anladığım şey şu arkadaşlar. Günden güne bozulan aslında kurye değil sizlersiniz. Aslında kurye havalı tavırlar sergilemiyor. Siz sergiliyorsunuz diyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar bunu siz sergiliyormuşsunuz. Neyse fazla abartmıyorum. Neyse işte diyormuş işte aslında bizim kuryemizde sorun yok, değişen sizlersiniz falan filan diyormuş. Azıcık görgü kurallarına uyun, burnunuzu temizleyin falan diyormuş arkadaşlar. Yani bunu neden diyor bilmiyorum yani. Ben bir şey anlamadım bundan. Neyse devam edelim. Ondan sonra karşınızdaki insanı yargılayın. Diyor ki <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Burada diyor ki siz önce kendinizi çeki düzen verin, kendinizi terbiye edin, sonra kuryemizi yargılayın diyor. Neyse devam edelim. Bence senin bir sorun var. Kulak burun boğaza gönül afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Yani ben burada kimseyi görüntülemiyor, yani kimseyi kötülemiyorum arkadaşlar ama bence mekan sahibi lafı koymuş arkadaşlar ortaya yani. Bence tebrik ediyorum, alkışlayalım.
Evet arkadaşlar, ben de yani buradan ben ne anladım? Buradan şuradaki tüm komple yazılan restoranın cevabından arkadaşlar yani anladım ki bizim kuryemizde bir sorun yok. Okey, tamam, yani bizim kuryemizde sorun yok. Sorun sizlersiniz diyor. Yani hiç kendinize çeki düzen vermiyorsunuz. Ha, yani çeki düzen verin, ondan sonra kuryemizi yargılayın ve o adamın şahsına şey diyor işte, sen bir kulak burun boğaza gitsen iyi olur, afiyet olsun diyerek lafı burada bitiriyor veya sonrasında da bir cevap yok. <coughs> Evet, hemen geldik. Bu sefer önce gene buna bakalım arkadaşlar. Hızı 10 üzerinden 9 vermiş. Servisi de 10 üzerinden 9 vermiş. Lezzeti 10 üzerinden 10 vermiş arkadaşlar. Yani burada diğer iki şey gibi gidip de aa bu çok kötü, bu bu kadar, bu bu kadar diye bir vermemiş, iki vermemiş arkadaşlar. Neyse. Bakalım belki bir şey çıkar sonradan. Joker'le sipariş verdim. Her şey gayet düzgündü. Evet, buraya kadar arkadaşlar. Her şey normal. Tamam. Pizzaları doyurucu ve lezzetli, ustamızın ellerine sağlık. Lezzetli diyor arkadaşlar. Yani burada pizzalar doyurucu, yani herhalde promosyonlu vermişler. Yani doymuş adam arkadaşlar yani. Ve lezzetli ustamızın ellerine sağlık diyor arkadaşlar. Burada yani ustamıza ellerine sağlık diyor. Devam edelim. <clears throat> Bir tek ketçap mayonezi kapalı pakette gönderseydiniz daha iyi olur. Yani arkadaşlar burada anladığım tek şey herhalde hani ketçap mayonez kutusu var ya, hani satılıyor küçük yani. <coughs> Hani küçük satılıyor ya işte. Ketçap mayonez Burger King'de falan veriyorlar. Onun gibi herhalde. Onu getirmişler ama açık versiyonu mu ne getirmişler arkadaşlar, anlamadım. Neyse, restoranda şöyle bir karşılık vermiş arkadaşlar. Demiş ki afiyet olsun ustamıza selamlar var. Selamları var demiş. Yani afiyet olsun yapan ustalarımızın sana pizza yapan ustalarımızın selamı var demiş. Garibim ilk defa güzel bir yorum aldı diyor. Ellerine bakıp bakıp durur garibim diyor. Yani arkadaşlar bu garibim ilk defa güzel bir yorum aldı. Eline bakıp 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 durur garibim demesi. Yani <clears throat> herhalde arkadaşlar şöyle ki herhalde o yapan şey ustamıza diyor ki iş normalde güzel yorum almazdı. Hep aşağılayıcı yorumlar alırdı diyor. Ve ilk defa sizin sayenizde güzel bir yorum aldı diyor. Ve eline bakıp bakıp durur garibim demesi de hani ellerine sağlık dedi ya. Ellerine bakıp bakıp duruyor yani.
Yani burada da güzel bir espri var arkadaşlar. <coughs> Devam. Hıza 10 üzerinden 10 vermiş arkadaşlar. Servise 10 üzerinden 8, lezzete 10 üzerinden 1. Yani burada hıza kuryeye teşekkür ediyor. Burada servise, yani kuryeye servis derken herhalde güzel servis yapmış falan işte. Lezzete bu ikisini de kuryeye aferin diyor. Burada da aşçıya, ustaya, yapan adama 1 veriyor, 10 üzerinden 1 arkadaşlar. Yani bakacak olursak 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 8, 10 üzerinden 1 hep düşmüş arkadaşlar. Neyse bakalım. Tavuk wrap mıydı? Dereotu wrap mıydı anlamadım. Bir önceki siparişimde dereotu hiç yoktu. Mis gibiydi. Bunda hadi dereotu koydun, bu kadar koyulur mu kardeşim? <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu kadar dereotu koy, bunda hani dereotu koydun, bu kadar koyulur mu kardeşim, çöpe attım dürümü diyor. Ve arkadaşlar anladığım şey şu, adam herhalde dürüm sipariş etmiş. Önceden çok az dereotu koymuş, yani yenilebilir derece dereotu koymuş arkadaşlar. <coughs> Neyse arkadaşlar sonra demiş ki dereotunu yedikten sonra neyse işte o normal yeni bir dereotulu bir dürümmüş arkadaşlar. Şunu anladım ki yani bu sefer dereotunu çok koymuşlar, yani o kadar dereotu tadı geliyor ki arkadaşlar, yani çöpte yani dürüm dereotuna geçilmiyor, yani çöpe attık dürümü diyor. Yani burada yapılan bir saygısızlık var arkadaşlar. Gitmişsin o kadar para vermişsin dürüme. Sonra git çöpe at, yani olmuyor arkadaşlar, bizlik bir şey değil. Ve arkadaşlar restoranda cevap vermiş ki, yani arkadaşlar restoran sahibi restoran cevabı yani <coughs> altta kalmamak için şunu yazmış arkadaşlar, okuyoruz. Tavuk wrap'a dereotu koymuyoruz. Ah İbo Usta, ah kafası yerinde değil bu aralar, aşk acısı çekiyor diye bir tane komik bir şey yapmış arkadaşlar. Burada benimle anlatılmaya bir şey yok. Buraya da geçelim hemen. Evet. Gene güzel bir şey daha arkadaşlar. Bakalım. Baklava şekerli evi ne olsun abi? Baklava şekerli olacak tabi ablacığım. Ay yani adını bilmiyorum da ablacığım abicim yani. Baklava şekerli olur yani. Neyse. Hızla 10 üzerinden 9 vermiş. Servise 700 10 üzerinden 8 vermiş. Lezzete 4 10 üzerinden 4 vermiş.
Ve restoran cevabı demiş ki aman Allah'ım tövbe yarabbim, inanılmaz şaşırdım, şaşkınlıktan ölebilirim. Baklavanın şekerli olması cidden çok şaşırttı beni. Afiyet olsun efendim demiş yani. Yani arkadaşlar burada kim haklı derseniz yani restoranın cevabı yani haklı, yani kavga değil de yani bunu kim yazdıysa yani baklava şekerli olur abi ya. Yani biz baklava şekerli olur. Başka nasıl olacak? Tuzlu mu olacak abi ya? <laughs> Yani devam. Bakalım. Hıza 10 üzerinden 10 vermiş. Güzel. Servise de 10 üzerinden 10 vermiş. Güzel. Lezzete de 10 üzerinden 10 vermiş abicim. <coughs> Bakalım. Sen bu güzel bir şey arkadaşlar. Okuyalım hemen. Özellikle kurye gerçekten çok güler yüzlü ve samimiydi. Bir şey aldığında pişman eden kuryeler yerine bu tip insanları görme dileğiyle demiş arkadaşlar. Yani burada bir şey dememe gerek yok. Zaten yazı kendisi sana anlatıyor. Yani restoranın cevabı da şöyle. Gerçekten bu ayardaki kuryeler nesli tükendi. Bu arkadaş türünün son örneklerinden, yani son Mohikan. Bunu arkadaşlar Mohikan arkadaşlar ne demek bilenler yoruma yazsın. Bilmeyenler Google'dan baksın, ben videodan sonra kelime anlamına bakacağım. Neyse devam edelim. Güzel bir yorum vardı. Ve hıza 10 üzerinden 1 vermiş. Servisi bize bir 10 üzerinden 1 vermiş. Lezzete de 1 üzerinden 1 vermiş. Hiç okumadan şöyle bir şey diyorum. Abicim sen veya ablacım sen yani hiç sipariş etmeseydin veya buraya da yazmasaydın yani. Senin bir vermen yüzünden patronları gidiyor yani Kore'ye diyor. Sen niye kötü veriyorsun siparişi? Sen niye yetiştiremiyorsun siparişi diye azar işitiyor. Yani böyle trolle ve yapacaksanız hiç yapmayın. <coughs> Lezzetsiz ve ikram şekli kötü. Yani arkadaşlar ikram şekli, yani ikram ederken nasıl versin adam? Gidip de önüne kırmızı halı serip al abi mi desin, efendim mi desin, yani ne bekliyorsunuz yani? Neyse restoran cevabından mutsuzsun demiş arkadaşlar, cidden de mutsuz yani. Her şeye bir mi verilir arkadaşlar? En azından 3 verir, 5 verir yani. Bu da kötüsü yani. İyisi 10 üzerinden 10 verir yani.
Yani bakalım. Devam edelim. Hıza 10 üzerinden 10 vermiş. Servise de 10 üzerinden 9 vermiş arkadaşlar. Lezzete de 10 üzerinden 10 vermiş. Yani bu abimize göre, ablamıza göre daha yani. Şimdi kim olduğunu bilmiyorum. İsmi belli değil arkadaşlar, o yüzden. Neyse, devam edelim. Hızlı ve lezzetli, malzemesi bol. Beğendim. Yalnız sipariş gece vermiştim. Motor çok ses yapıyor. Bilginize iyi çalışmalar. Burada arkadaşlar <coughs> yani arkadaşlar bunu yazmasına gerek yoktu yani. Sadece senin yazman gereken tek şey abi ve abla, arkadaşlar yani burada tek şey senin yemeği beğenip beğenmemen arkadaşlar. Yani sokaktaki egzoz patlamasını ne yapacaksın sen? Amaç burada sen yemeği nasıl buldun yani? Sokaktan yani sokak elbette ki motor çok ses yapıyor falan, evet. Ama bu motor yani arkadaşlar yani ses yapacak. Gündüzleri de yapıyor yani. Bu motorların normal bir şey arkadaşlar yani. Ses yapacak. Elektrikli değilse elbet ses yapacak. Restoranın cevabı da yolda egzoz patladı. Yani arkadaşlar patladı mı ya? Neyse. Patladı olacak arkadaşlar. Onu siz böyle kabul edin. Son olarak arkadaşlar bunu okuyalım. Sonra videomuzu kapatalım. <coughs> Evet, ne diyor? Lezzetsizdi. Umarım arkadaşlar önce şunu yapacaktık. Hıza 10 üzerinden 9 vermiş. Servise de 10 üzerinden 8 vermiş. Lezzete de 10 üzerinden 1 vermiş. Neyse okuyalım. Lezzetsizdi. Umarım kamp nokta nokta işte kapmamışımdır. Herhalde bu bir hastalık mı ne arkadaşlar, anlamadım. Siz ne olduğunu biliyorsanız yorumda zaten kendinizi belli edin yani. Ne yazacağınızı yani. Girip de yorumlara biliyorum falan demeyin arkadaşlar. Yani kelimenin anlamını yazın yani. Diğer arkadaşlarımız görsün falan, onlar da öğrensin. Neyse devam. <coughs> Yani şimdi siz bu tür terimler kullanarak entelektüel mi görünmeye çalışıyorsunuz? Bir bakın bakalım o bakteri helikopterle aynı özellikleri taşıyor mu? Belirtileri nedir? Öyle çamur at izi kalsın mı olmaz mı? Olmaz. Kalsın mı olmaz. Bu platform herhalde Türkiye'nin kendini ifade edebileceğinin en rahat ortam. Evet arkadaşlar yani anlayan anladı. Yani. Evet arkadaşlar, part 2'sini istiyorsanız yani like atıp abone olun, yorum yazın istiyoruz diye. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, bana yardımcı olmak için de abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye.
Bana bak Sılı, Kemal'im yapma.